Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Muallim ve Rençber'in bir yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere atölyemden hitap etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, atölyem yaklaşık dört beş yıldan beri var. iki bin yirmi birin Mart ayından sonra teşkil etmiştim burayı. Ama sürekli burada olmadığım için videolar paylaşamadım sizinle. Şimdi bayram bugün, bayramın ikinci günü. Videoyu muhtemelen akşam atmış olurum. Cümleten bayramınızı öncelikle tebrik ediyorum. Cenab-ı Rabbül Alemin inşallah sizlere nice güzel ve sevdiklerinizle beraber bayramlar nasip eylesin. Aynı zamanda ümmeti Muhammed'e sıhhat ve selamet ihsan eylesin. İttihadı İslam nasip eylesin. Bütün Müslüman diyarlarında, bütün Türk diyarlarında zulüm gören Müslüman ve Türk kardeşlerimize yardım ihsan eylesin. Onları muzaffer kılsın inşallah diyorum. Arkadaşlar, atölyemiz güzel bir şekilde tezyin edilmiş şöyle şu şekilde. Şimdi her şeyi size burada tanıtımını yapacağım. Güzel bir video olacağını umuyorum. Kendim çekiyorum videoyu. Yanımda yardımcı kimse yok. Bu şekilde bir panomuz var. Bu panoda çeşitli anahtarlarımız var. Yakınlaşıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bunlardan yeni almıştım zaten, tanıtımlarını yapmıştım biliyorsunuz bu anahtar takımını. Yıldız anahtar takımı bu, eğri boyunlu olanlardan. Tornavidalarımız var. Tornavidalarımız yıllardır kullandığım tornavidalar farklı şeylerde. Arkadaşlar iki ağzı açık anahtarlarımız var. Tek ağzı açık yıldız anahtarlarımız var. Kurbağacıklarımız var. Şöyle ışığı alayım. Çekiçlerimiz var. Kilogramı farklı bir, bir iki yüz elli iki kiloluk. E takımlarımız var arkadaşlar. Ağaç törpü takımlarımız var. Arkadaşlar şu mavi olduğu gördüğünüz ürünler işkence. Bunlar büyük masa yapımlarında yaklaşık bir buçuk metre ile yani bir yetmişe kadar masa parçalarını, tahtaları birleştirmekte ve sıkıştırmakta düz zemin olarak işimize yarıyor. Kanca marka bunlar. Şu anda çok piyasada yok sanırım. Çok nadir bir ürün. Bunu yaklaşık üç yıl önce almıştım. Testere bıçaklarımız, kesme takımlarımız, büyük ve küçük üç yüz ellilik dairelerimiz var. Göngelerimiz, işte demir makası, saç makası. <clears throat> Özür dilerim. Pensemiz, ayarlı anahtarlarımız. İşte cırcırlı anahtarlarımız var arkadaşlar. Normalde bu İzeltaş değil bu ürünler ama çok kaliteli. Ben memnunum. dört yıldır kullanıyorum. İşte gördüğünüz gibi şalomalarımız var. Ondan sonra testerelerimiz var. Şöyle bir e, kitaplıktan raf yaptım buraya. Burada çeşitli ürünlerimiz var. Masa lambamız. Hammarite boya kullanıyorum. Selülozik boya kullanıyorum arkadaşlar. Hammerton boya, selülozik boya. Bunları makine boyamada kullanıyordum. Şöyle bir çek çek arabamız var. Bunu genelde malzeme almaya gittiğimde veya pazarlara gittiğimde kullanıyordum. Katlanabiliyor. E, Bauhaus'un ürünü. Güzel bir ürün. yetmiş kilograma kadar taşıyabiliyor. Burada avadanlıklarımız var. Şöyle sair malzemeler işte. Şunlara tiner koymuşum mesela boyadan sonra. Balata spreyi. Yağlar falan var. Şöyle birkaç parçasını yeni aldığım ürünler var. Ee, bazılarını da hiç çıkarmadım. Daha kullanmak nasip olmadı. Freze. Bunu dört yıl önce aldım.
Dekupaj testere. Bunu çok kullandım arkadaşlar. Tanıtımını yapmıştım zaten. Ferm marka akülü. Egzantrik zımpara. beş yıldır kullandığım ve YouTube kanalımın ilk videosu olan akülü vidalamam var Ferm marka. Freze bıçakları. Sonra şunu göstereyim. Bunlar da arkadaşlar tas menteşe takımları. Bunları genelde ben açamadım. Bunları genelde sunum tahtaları yaptığımda onların deliklerini deliyorum. Veya ayarlı yapmam gerekiyorsa veya sırayla deliyorum ki güzel bir görünüm olsun diye. Son atölyenin olmazsa olmazlarından kaynak için arkadaşlar. Bunlardan var. Bunlardan dört tane aldım. Daha kullanmak nasip olmadı. Bu beş açılı. Çok güzel bir ürün. Şu vardı. Yıllar önce almıştım bunu. Bu da güzel bir ürün ama diğerleri daha fonksiyonlu. Onu şöyle koyalım. Arkadaşlar bunları da almıştım. Bunlar İzeltaş'ın çektirmeleri. Bunlar çok çok lazım oluyor. Yani yıllardır elime geçmemişti. Bir arkadaştan alıyordum. Bu çok büyük. Yani şöyle elimden büyük. Diğerleri bir, iki, üç nevi. Hep farklı farklı ayarlarda. Genelde makinelerin kasnaklarını, motorların kasnaklarını, yani şu tip motorların kasnaklarını sökmek için kullanılan bir malzeme. Zaten biliyorsunuzdur beni takip edenler. Şu akümü şarj edeceğim diye çıkardım. Akü şarj cihazı. Genelde traktörde kullanıyorum. Yazları. Veya arabanın aküsünü bir yaz bir kış olarak iki defa şarj ediyorum. Şöyle burada gördüğünüz gibi kurbağacık takımım var ama şunları da öyle yedek olarak almıştım. Hangisi hangisinden büyük bilmiyorum. Şöyle baktığımızda bunlar da bu şekilde. Bu bundan büyük ama ağzı aynı sanırım. Doğru, yok aynıymış. Bunu kullanmaya gerek yok o zaman. Yedekte dursun. Bu şekilde. Şu sekman penselerinden de çok lazım olmuyor ama bir Mehmet Ali diye arkadaşım var. Devrem olur kendisi, çok sevdiğim. kırk gün durak bir gün gerektir. O sebeple bunları da aldım. Bunlar da üç nevi. Ağızları ince olan var. Şu şekilde görüyor muyum bilmiyorum da. Kalın olan var. Atölyenin olmazsa olmazı arkadaşlar. Odaklayayım. Mengene. Bu mengenemi iki bin yirmi bir yılında aldım arkadaşlar. Çok zor şartlarda buldum inanın bu mengeneyi. Çünkü bu mengene rekord marka. iki yüz milim ağzı olan bir mengene. Çenesi iki yüz milim. Yaklaşık da yirmi beş santimden fazla açılıyor öne doğru. Orijinal boyası üzerinde boyamadım bilerek orijinalliği gitmesin diye. Çünkü muazzam derecede işime yarıyor. İngiliz malı yaklaşık yetmiş yetmiş beş yaşında olduğunu düşünüyorum. Yani şu an piyasa değeri çok çok yüksek.
on beş yirmi bin lira bandında. Güzel. Bu atölyemin demirbaşı çok kişi istedi ama vermedim. Şöyle zaten Made in England yazısı görünüyor. Arkadaşlar bu şekilde. Demir makasımız var. Lazım olsa da olmasa da işte sekizlik keserimiz, şuyumuz, buyumuz, işte gönyemiz, merkez alma aparatımız vesaire. Şimdi şu şekilde geliyorum arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Polisaj makinem var. İki tane. Şunu kullanıyorum aslında. Bunu satacaktım. Ondan sonra e, malum burada olmadığım için nasip olmadı. Bakımları yapılmış sorunsuz bir şekilde. Üstteki arkadaşlar bunlar beş buçuk K V olması lazım. yedi beygire tekabül ediyor ortalama. Bu benim polisaj özellikle ürün parlatmakta, çaydanlık vesaire gibi ürünleri parlatmakta çok çok işime yarıyor. Çok kuvvetli. Hatta bunu kullandığım zaman şu ortasına tren rayları var burada örs yapmak için kestiğim. Onlardan koyuyorum ki sallanmasın diye. Yani adamı tutsa koparır. O yüzden çok güvenli ve güvenlikli olması lazım. Sağda gördüğünüz universal motorlar arkadaşlar. Bunları şerit testlere de taktığım motorlar. Bunu geçen aldım daha yeni. E, bakımı yapılmadı, boyası yapılmadı o şekilde. Geliyoruz. Altta bir taşlama makinemiz var. Kirikomuz var. Üstte gene bir sanayi tipi taşlama makinemiz var. Bunun da boyası yapılmadı arkadaşlar. Normalde bu da çok eski bir ürün. Kaliteli. Yani şu an meblağ olarak yüksek, alınmayacak meblağlarda. Bu da güzel bir bakım yapacak. Mümkün olursa bunu köye götürmeyi istiyorum. Orada ayaklı sehpası ile beraber aldım. Geliyoruz tornamıza arkadaşlar. Atinon marka torna. Hem frezeli hem matkaplı hem de torna vazifesi gören bir ürün arkadaşlar. Daha önce videosunu çekmiştim ama atamadım YouTube'a. Şöyle gördüğünüz gibi kızağı oynuyor. Arkadaşlar şöyle bir çalıştırayım isterseniz. Kamera uzaktan alıyor ama. Bakın şu an matkabı çalıştı. Şu yan tarafında bir kol var. Bu kolu yaptığınızda tornası çalışıyor. Öbür tarafa çevirdiğinizde ise tam tersine çalışıyor. Katerliği falan güzel. Yani boşluk yok. Bakın şöyle. Gidiş gelişlerinde problem yok. Bu makineyi de iki bin yirmi iki yılında aldım. Güzel bir makine. Beğenerek kullanıyorum. Bu konuda çok profesyonel değilim arkadaşlar. Kullanıyorum ama neden profesyonel değilim? Çünkü bunun eğitimini almak gerekiyor. Eğitimini almadığınız bir şeyi kendi kendine öğrenebiliyorsunuz tabii ki ama metal işleri biraz e, tabii ki farklı. Daha ultra öğrenmek gerekiyor. Onun için de birileriyle görüştüm. Antakya sanayisinde gittiğimde yanına gidip biraz talim göreceğim inşallah.
Biraz nefes nefese kaldım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğumuz tornamız elli santimlik, tekrar söylüyorum. Üstten frezeli ve matkaplı. Tüm işler için kullanabiliyorsunuz. Katerliğini söküp isterseniz mengene takabiliyorsunuz. Alta geldiğimizde esasen benim atölyemin hobi amacının başlayışının nedenlerinden biri olan Avrupa'daki mengene bakım ve restorasyon videolarını izlemektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz mengenelerin bir bu kadar daha vardır belki de. Baştan başlayacak olursak yeşil olan şöyle göstereyim. Bunu da iki bin yirmi birde aldım. Onun yanındaki gene yüz ellilik bir rekort, bunu satmıyorum. O da diğerinin aynısının eşi. Onun yanında rekort, o biraz kullanılmış. Onun üstündeki yerli bir mengene. Onun yanındaki arkadaşlar gene Avrupa bir mengene. Onun yanındaki yerli, yerli, üstündeki de yerli. Bu şekil mengene. Tabi bunlar çelik arkadaşlar. Ben genelde döküm mengene almıyorum. Altta da ka-, kazıklı dediğimiz bir mengene tipi var. Onlar da daha bakımdan geçecek. Şu Lombardi'nin motorları köye gidecek arkadaşlar. Örslerimiz var. Bu örsün benim elli kilo. Altındaki on kilo, onun altındaki otuz kilo. Hisar marka. Biraz orası biraz dağınık, kusura bakmayın. Sütunlu matkabım var. Arkadaşlar bunlar benim sattığım ürünler değil. Atölyede kendi kullandığım ürünler. Kendi kullandığım ürünler. Bakalım şöyle. Arkada kablo makaram var. Bu makine de iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Ki benim burada sanayi elektriğim var arkadaşlar. Sanayi elektriği çektirdim buraya. Hat vardı zaten. Kablo çektirdim sadece. E, o şekilde sanayi motorları da kullanabiliyorum. Çünkü bu görmüş olduğunuz motorlar, bunlar sanayi motorları. Bunları kullanabiliyorum. Bu torna iki yüz yirmi volt gibi. Altta bir kaynak makinem var. Bunun yenisini de aldım. Nuriş marka. Kanalımda videosu var. Tanıtım videosu yapmıştım. Oksijen tüpü ne işinize yarıyor diye sorarsanız, oksijen tüpünü arkadaşlar dar yerlerdeki malzemeleri kesmek için aldım. Daha şalamasını bağlamadım. E C marka bir tane şalome takımı aldım arkadaşlar. Ee, beğendiğim tam takım. A'dan Z'ye, kaynağından ıvırından zıvırına kadar kullanabileceğim bir takım. Ee, on litrelik tüp arabası da var. Normalde bu boş olarak aldım ben bunu. Hastaların kullandığı oksijen tüpündendi. Saat bende vardı. Bunu bu şekilde taktım. Şeyi de ekleyeceğim inşallah. Şalama takımını da ayrıyetten ekleyeceğim. Einhell marka arkadaşlar bir yatay zımparam var. Bir de aynı zamanda yan tarafta dairesel zımpara var. Orada ürünlerimizin kutuları. Dewalt marka. Dewalt yedi yüz seksen üç olması lazım. Bir yatak daire testerem var. Güzel kullanıyorum. Onu da iki bin yirmi birde aldım. Hava arkadaşlar bunu da bir şerit testere almıştım birisinden, kırklık. Onlardan aldım. Acayip derecede hava üflüyor. Talaş aktarımında kullanmak istiyorum bunu memlekette. Altında bir yerli ulu Temsan, özür dilerim. Temsan üç yüzlük bir gönye testerem var. Yine proje alma için almış olduğum bir benzinli motor. Bunu da arkadaşlar Samandağ'dan aldım. Hatay Samandağ'dan. Şu görmüş olduğunuz şu takım çantamı alayım.
Üstünde görmüş olduğunuz küçük bir sütunlu matkap. Bu da boyadan çıktı. Tozlanmış yani, bayağı oldu boyadan çıkalı. Ama şey olmadı, siz söyleyin. Daha e, mandreni falan takılmadı. O sebepten dolayı e, satışa sunulmadı. Zaman olmadığı için. Bu görmüş olduğunuzda arkadaşlar Hayes'in otuzluk bir planyası. otuzluk planya arkadaşlar çok ender bulunuyor. iki yüz yirmi voltlarda var. Hala sitesinde ben görüyorum. Ama e, bayağı da pahalı. Bu şerit testlerimle beraber aynı kişiden almıştım. Samsun'dan gelmişti. Geliyorum böyle. Burada bir mengenem var. Restorasyonu ben yaptım. Güzel bir hammerton boyaya boyadım. Onun üzerinde neyimiz var? Şöyle gelelim arkadaşlar. Bu Bosch marka bir spiral taşlama. Bu Şebbah marka dört yüz ellilik bir ağaç tornası. Ağaç tornasını çok seviyorum. Çünkü şu görmüş olduğunuz sapları ben çektim arkadaşlar. Yani detayı da verebiliyorum şöyle. Ee, kendi işimi görüyor. Çünkü bildiğiniz üzere dışarıdan aldığınız saplar hemen kırılıyor. Bir iş bir işe yaramıyor. Yani kuvvetinizi test etmiyor. Kendim çekiyorum burada ürünlerimi. Hatta topaç mopaç bir şeyler yapmıştım daha önce. Onun altında gördüğünüz arkadaşlar bu da Kuşadası'ndan geldi. Emekli emniyet müdürü bir amcamızdan. Ondan almıştım bir tane şerit testereyle beraber. yirmilik bir şerit şey planya. Kalınlığı yok. iki yüz yirmi volt. Çok ender bir ürün. O yüzden yani bunu inanın otuz kırk kişi istemişti bu atölyeye gelen. Veremedim çünkü muadili yok. Ha, bana sorarsanız işinize yarıyor mu diye otuzluk planyam var. Bu da var. Sanırım içeride bir tane planya var. Tam hatırlamıyorum ama bayağıdır arka depoya geçmedim. Ee, satmıyorum çünkü onu da memlekete götüreyim. Ufak tefek işlerde kullanırım diyorum. Yani bu balta sapı, kazma sapı falan yapma işlerinde gerçekten profesyonel olacağını düşünüyorum. Böyle geliyoruz arkadaşlar. Kütükten sehpayı da ben yapmıştım. Şu şekilde bir Hayes'in şerit testlerimiz var. Hayes M J on dört bu makinamız. Gördüğünüz gibi bin yüz watt arkadaşlar bu makine. Bu ara mesafesi yirmi iki santim açılıyor. yirmi iki buçuk santim hatta. Şöyle içinde göstereyim sizlere. Kasnakları böyle, bu kasnak çapı otuz beş santim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi beşlik, on altılık ve altı milimlik neler takılıyormuş. Şeritler takılıyor üzerine. Benim kullandığım dar. yirmi beşlik olsaydı keşke ama bu şerit dar. O sebepten dolayı ben bunu kullanıyorum. Şu an benim işimi görüyor. Hiçbir problemi yok. Güzel bir makine. Kuvvetli. Daha önce bende hatta atölye şeyde var. Depoda var. Birkaç tane Makita'nın var. Ee, diğer ürünlerin de var. Ee, Einhell gibi. Ondan sonra başka Einhell var. Sedef marka var. Makita var. üç beş tane makinenin dört beş tane şerit testeresi var elimde. Hala satmadım. Bu şekilde.
İşimi gören bir makine, ağaç biçiminde vesaire şeylerde çok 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 işimi görüyor. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar sizin için çekeyim arkadaşlar. Apartman dairesinde atölye nasıl yapılır derseniz yapılıyor arkadaşlar. İsterseniz yapılıyor. Yani burası benim evimin içi değil, ayrı bir bölüm. Ve ben çok güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. Çünkü burada envai çeşit makinem var. Ha şöyle bir problem oluyor yani şimdi şu orta alanda çalışmak isterseniz eğer ahşap işi planyayı çıkarırsanız orta alan dar kalıyor. Burası on bir on iki metrekare kadar. Çıkardığınız zaman talaş oluyor her yer ama yapacak bir şey yok. Yanınızda bir elektrik süpürgesi olacak. Talaşı elektrik kabasını alacaksınız. Çuvala dolduracaksınız veya kovaya. Akabinde elektrik süpürgesi çekeceksiniz. Zaten burası bu kadar dolu değil normalde. Şimdi sürekli kullanamadığım için bu şekilde dolu oldu. Bu gördüğünüz motorlar gidecek. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu arkadaki motorun şanzımanı, deniz şanzımanı o satılıktır. Söyleyebilirim onu. İsteyen varsa verebiliriz. E burada görmüş olduğumuz çoğu malzeme burada olmayacaktı. Yani şu normalde havalandırma burada olmayacaktı. Bu motor burada olmayacaktı. İşte bu mengeneler burada olmayacaktı. Bunlar depoda olacaktılar. Buna işte gitmeseydim eğer, yani şu an burada bulunmasaydım şey yapmak istiyordum. Hmm, tezgah yapmak istiyordum duvara sabit. Çalışırken arkadaşlar makine önünüzde olursa talaşı arkaya atıyor. Daha çok, daha az talaş oluyor. Şurada Stanley'in bir işkencesini almıştım. Bunu çok bedava bir paraya almıştım. yüz elli lira gibi. iki yüz milimetre. Ee, arkadaş kullanmayacağını söyledi. Hediye etmek istedi de ben olmaz dedim. Kabul etmedim. Öyle bir meblağa anlaşmıştık. Boya tabancaları var. Bu arkadaşlar sadece benim kullandığım makineler kısmı. Daha kullanmadığım ve alım satımını yaptığım birçok makine vardı. Depomda duruyorlar. Alım satımını yapıyorum. Şu an için değil ama. Bu siyah kutunun içerisinde arkadaşlar on yedi kiloluk hilti var. Allah razı olsun, aldık, hiç kullanmadık. <laughs> Bekliyor. Gibi gibi. Durum böyle arkadaşlar. Atölyem bu şekilde. Anahtarlarım genelde kaliteli almayı tercih ediyorum. Ee, törpü takımları Koçtaş'ın. Bunlar arkadaşlar, bunlar Avrupa E'ye. Bunları Tuzla Bit Pazarı'ndan almıştım. Çok güzel yiyorlar. Ee, çekicim özellikle Avrupa çekiç. Ee, bunu da Antakya Narlıca'da bir pazar var. Oradan almıştım. Bu da Avrupa bir çekiç. Onu da gene Tuzla'dan aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tavsiyem daha var size. Şurada görmüş olduğunuz kaynak gözlüğü. Ben bunu kaynak yaparken kullanıyorum. Otomatik. Almanızı çok çok tavsiye ediyorum. Çünkü çok kuvvetli. Puntayı vurduğunuz anda kararıyor. Ve hiçbir şekilde arkadaşlar normal diğer maskelerden kullanmanıza, indirip kaldırmanıza hiç gerek kalmıyor. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar maddi bir çıkarımız için yapmıyoruz bunu. Şu an dört yüz beş abonemiz var. Bizleri izleyin. Bizler sizlere faydalı olmayı istiyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Tek gayemiz ve meselemiz budur. Sizlere